Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. 5. sınıf sosyal bilgiler 1. yazılı sorularına bu videomuzda bakacağız. Evet, hemen ilk sorudan başlayalım. Sosyal bilgiler dersinde öğrendiğimiz konuları yan tarafta bulunan uygun davranışlarıyla eşleştiriniz. Şimdi bakalım. Ulusal bilincimizi geliştiririz var. Ülkemizi ve dünyayı tanırız var. Kültürümüzü tanırız. Doğal hayatı öğreniriz, demokrasi bilinci kazanırız. Buradaki eşleştireceğimiz davranışlara bakalım. Düğünde elimize kına yaktık. Şimdi düğünde elimize kına yakmamız nedir? Bizim kültürümüze ait bir durumdur. O yüzden bu şekilde geliyor. İstiklal Marşı'nı coşkuyla okurum. Ulusal bilinci sağlamak için İstiklal Marşı ulus olma bilincini pekiştireceği için bununla olacaktır arkadaşlar. Ülkemizin üç tarafı denizlerle çevrilidir. Ülkemizi ve dünyamızı tanımamız için aslında sosyal bilgiler önemliydi. Okul temsilciliğinde rakibim kazandığında tebrik ettim. Burada da rakibimizi tebrik ediyor olmamız demokrasi bilincini kazandığımızı gösterir. Ormanların yok olması doğal afetlerin artmasına sebep olur. Yani doğal hayatı öğrenmiş oluruz. Eşleştirmelerimiz bu şekilde olacaktır arkadaşlar. Devam ediyorum. Aşağıda sosyal bilgiler dersinde öğrendiğimiz konuları yan tarafta bulunan uygun davranışlarıyla eşleştiriniz. Önemli kişileri hayatını öğreniriz. İnsan ilişkilerinde saygılı olmayı öğreniriz. Yaşamımıza yön veren değerleri öğreniriz. Hak ve sorumluluklarımızı öğreniriz. Şimdi biz bunlara A diyelim buna, buna B, buna C, buna da D diyelim. Konuşan arkadaşımız sözünü kesmem. Şimdi bu sözünü kesmemek insan ilişkilerinde saygıyı da gerektirir. Yani B, insan ilişkilerinde saygılı olmak. Okula zamanında giderim. Bu bizim hak ve sorumluluklarımızdandır aslında. Okula zamanında gitmek, okula gitmek hak ve sorumluluklarımızdandır. Yani bu da D. Mevlana İslam hoşgörüsünün en güzel örneklerindendir. Bu da önemli bir kişidir Mevlana. Buradan da A'ya ulaşabilirim. Her zaman doğruyu söylerim. Yani doğru söylemek önemli bir erdemdir. Yaşamımıza yön veren değerleri öğreniriz olacak bu da. Evet, bir diğer soruma geçiyorum. Aşağıda verilen olaylara sebep ve sonuç yazınız. Şimdi bir olayın birden fazla nedeni olduğu gibi birden fazla sonucu da olacaktır. Bu durumda olayların çok boyutlu olduğunu anlamamızı sağlar. Şimdi bakalım, olay otomobilin kaza yapması. Peki otomobilin kaza yapmasının sebebi ne olabilir? Birden fazla olabilir. Mesela kurallara uymamak gibi olabilir. Kurallara uymamak. Kurallara uymadığı için kırmızı ışıkta geçtiği için otomobil kaza yaptı ve bunun yanında çok fazla maddi sıkıntı oluştu.
Ve yaralanmalar olmuş olabilir sonucu olarak. Sınavdan yüksek not aldım. Olay, sınavdan yüksek not almak. Bunun sebebi nedir? Sınava çalışmaktır. Sınavdan yüksek not alabilmek için sınava çalışmak gerekir. Sonucu da sınavdan yüksek not almasının bu bir olaysa sonucu ne olur? Not ortalamasının yükselmesi olur, değil mi? Not ortalaması yükselir diyoruz. Hastalandım, soğuk su içtim. Terli terli soğuk su içmek, terliyken soğuk su içmek hastalanmaya neden olur ve hastalandıktan sonra sonuç ne olur? Okula gidemez, derslerinden geri kalır ve ilaç kullanır gibi. Peki sokağımızda sel oldu. Sele sebep olan, yani bu durum olaysa, sokağımızda sel olması bir olaysa bunun sebebi ne olabilir? Mesela dere yatağına ev yapmak. Dere yatağına ev yaparsan ne olur? Sel olur. Peki bunun sonucu nedir? Sokağımızda sel olmasının sonucunda birçok maddi kayıplar meydana gelir. Evet, başka şehre taşındık olaydır. Başka şehre neden taşındık? Babamın işi dolayısıyla. İşi dolayısıyla başka şehre taşındık. Bunun sonucu olarak okul değiştirdim. Bu da bir sonuçtur arkadaşlar. Evet, birden fazla sebep de olabilir, birden fazla sonuç da olabilir. Bu durumda olaylar çok boyutludur diyorum, değil mi? Olayların çok boyutlu olduğunu öğreniyorum ben bununla. Evet, geçiyorum. Fatih okul futbol takımının kalecisidir. Maç günü stada babasıyla beraber kendi araçlarıyla gitmek için erkenden yola çıktılar. Stat yolunda meydana gelen kaza yüzünden trafikte kaldılar ve maça yetişemediler. Takım yedek kaleciyle maça çıkmak zorunda kaldı ve maçı kaybettiler. Şimdi bakalım. Aşağıdaki soruları yukarıdaki metne göre cevaplandırınız. Olay nedir? Olay trafikte kalmaları. Peki olayın nedeni nedir? Neden trafikte kaldı Fatihler? Çünkü stat yolunda meydana gelen bir kaza var. Peki bu olayın sonucu ne? Sonucu da maça yetişememeleri ve takımda yedek kaleci olan Fatih'in maça çıkamaması. Peki bu olay kimleri etkilemiştir? Hem Fatih'i hem Fatih'in ailesini hem de okul futbol takımını etkilemiştir. Olay trafikte kalmak. Evet, olayın nedeni ise stat yolunda meydana gelen stat yolundaki kaza. Olayın sonucu maça yetişememe ve Maça çıkma. Maça çıkamama. Peki olay kimleri etkiledi? Fatih'i, takımı ve Fatih'in ailesini etkiledi. Yani bu olay da çok boyutludur diyoruz arkadaşlar. Evet, geçiyorum bir diğer soruya. Yukarıda verilen metinde Sude'nin hangi gruplarda yer aldığını aşağıya yazınız. Sude sabah erkenden kalkarak babasıyla, yani ailede. Aile bir grup. Babasıyla beraber okula gitti. Çünkü bugün 29 Ekim'de ve Cumhuriyet Bayramı'nı kutlayacaklardı. Çok heyecanlıydı. Okulun halk oyunları ekibindeydi ve ilk kez sahneye çıkacaktı. Sınıf arkadaşı Irmak da halk oyunları ekibindeydi. Okulun bahçesinde karşılaştılar ve coşkuyla merdivenleri tırmanmaya başladılar. Şimdi Sude sabah erkenden kalkıp babasıyla birlikte gittiği için hangi grupta bir aile grubu var? Okula gidiyor ve okulda hangi grupta? Halk oyunları grubunda. Halk oyunları grubu ve sınıf arkadaşı dediği için sınıfta onun bir grubu olarak görüyoruz. Yani ailede evlat Sude, halk oyunlarında yine oyuncu, sınıfta sınıf arkadaşı Irmak'la birlikte okul bahçesinde koşuşması, merdivenleri tırmanması sınıfta olduğunu da gösteriyor. Geçiyorum bir diğer soruya. Yukarıda verilen örnekten grup, rol, hak, sorumlulukla ilgili nasıl bir sonuç çıkarabiliriz? Alper Bey ailesinin geçimini sağlamak zorunda olmasına rağmen iş yerindeki arkadaşlar için böyle bir sorumluluğu yoktu. Şimdi Alper Bey ailesinin geçimi dediği için grubu aile, değil mi? Bu ailesinin geçimini sağlamak zorunda olduğundan dolayı rolü nedir? Bir baba rolü olabilir, değil mi? Bir baba rolü vardır. Peki çalışma hakkının olduğunu biliyoruz. Çünkü iş yerinde geçimini sağlamak zorunda olduğu için çalışma hakkı var. Sorumluluğu ne? Ailesinin geçimini sağlamaktır. Geçimini sağlamak. Evet, bu şekilde bir sonuç çıkartabiliyoruz arkadaşlar. Geçiyorum. Yine yukarıda verilen örnekten grup, rol, hak, sorumlulukla ilgili nasıl bir sonuç çıkarabiliriz? Elif okula başladıktan sonra ailesiyle ve oyun grubuyla geçirdiği zaman azaldı. Elif'in grubu nedir? Okula başladığından sonra ailesi öncelikli bir grubu var. Bir de oyun grubu varmış. Bulundu. Peki rolü nedir? Hem evlat hem de arkadaş rolü varmış. Hakkı ne?
Oyun oynama hakkı var. Oyun oynama hakkı var. Bir de eğitim hakkı var. Çünkü okula gidiyor. Peki bir de sorumluluk bakımından bakalım. Okula başladıktan sonra oyun grubuyla fazla artık zaman geçirmediğine göre sorumluluğu nedir? Ödevlerini zamanında yapmak, hem de okula gitmek. Hem okula gitmek hem de ödevlerini zamanında yapmak olarak söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, geçiyorum bir diğer sorumuza. Evet, yukarıdaki maddede bahsedilen kurumun ülkemizdeki adı nedir? Çocuk Hakları Sözleşmesi madde 3, 4, 5'tekine göre ülke içinde çocukları ilgilendiren her türlü işi yaparken çocukların yararını gözeteceğiz. Çocukların bakımı ve korunmasını sağlayacak kurumları yeterli hale getireceğiz. Evet, Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin Türkiye'deki temsilcisi Türkiye Cumhuriyeti Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'dır arkadaşlar. Bu kurum Türkiye'de çocuk haklarının savunuculuğunu yapmaktadır. Ve geçiyorum son soruya. İçeriğinde çocukların beslenme, barınma, eğitim, sağlık gibi temel haklarının ve ifade, seyahat gibi özgürlüklerin olması gerektiğini savunan Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin asıl amacı nedir? Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin asıl amacı çocuklar, dünyadaki tüm çocukların, biliyorsunuz 18 yaşının altında olan herkes çocuk olarak adlediliyor, biliniyor. Dünyadaki tüm çocukların ırk, dil, din, cinsiyet gibi, cinsiyet ayrımı gibi, cinsiyet ayrımı yapmaksızın eşit haklara sahip olmasıdır. Yani dünyadaki tüm çocukların barınma, eğitim, sağlık, ifade etme, seyahat gibi özgürlüklerin, beslenme gibi özgürlüklerine eşit olarak ulaşmasını amaçlar Çocuk Hakları Sözleşmesi. Evet, 5. sınıf 1. yazılıda çıkabilecek soru türlerine baktık, sorulara baktık. Kısa bir çalışma yaptık sizinle arkadaşlar. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.